Herkese selam arkadaşlar. L G S Tanış kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün üslü ifadelerde e, L G S tarzı güzel bir soru çözeceğiz. Ve arkadaşlar son zamanlarda böyle e, bir tanım verip ve o tanım üzerinden size soruyu soruyorlar ve bu soru tipi çok popüler son zamanlar, son zamanlarda ve bu soru tipi, e, soru tipi çok popüler olduğu için ben de bu videoda öyle bir soru çözmeye çalışacağım. E, bu soruya dikkat edin arkadaşlar çünkü bu soru tipi e, son zamanlarda popüler bir E, soru tipi olduğu için sınavda karşınıza çıkabilir. Dikkat edelim. Fazla uzatmak istemiyorum ve hemen soruya geçelim arkadaşlar. Evet. Aşağıda bazı şekiller ve ifade ettikleri anlamlar gösterilmiştir. Ke- bak bakın bir kare vermiş ve içinde bir tane nokta vermiş. Bu demekmiş ki kendinden önceki sayı taban, sonraki sayı ise üs olacak biçimde üslü ifade oluşturuluyor. Altta da yine bir kare vermiş ve içinde iki tane nokta koymuş. Demiş ki kendinden sonraki sayı taban, önceki sayı üs olacak biçimde üslü ifade oluştur. Ha, yani bakın buradan anlamanız gereken şey şu. Eğer tek bir nokta olursa bundan önceki sayıyı taban yapıyorsunuz. Sonraki sayı ise üs yapıyorsunuz. Fakat içeride iki tane nokta varsa sonraki sayıyı taban, önceki sayıyı üs yapıyorsunuz. Bak burada örnek vermiş. Genelde zaten arkadaşlar böyle tanım sorularında örnek verir ve örnekten ee, daha kolay anlayabilirsiniz soruyu. O yüzden mesela bu tip tanım sorularında ilk başta okuduğunuzda anlamazsanız yani soruyu hemen geçmeye çalışmayın. Bu örneklere mutlaka bakın çünkü örneklerden daha kolay anlaşılabilir. Bak burada örneği vermiş bak ne yapmış? Tek nokta var. iki var burada, burada da beş var bak. Kendinden önce iki olduğu için ve tek nokta olduğu için ikiyi taban yapmış, beşi üst yapmış. Ama bak burada iki tane nokta olduğu için kendinden sonrakini bu sefer taban yapmış. Kendinden öncekini de üst yapmış. Bak diyor ki buna göre diyor işte sembolleri vermiş, sayıları yazmış, ifadesinin değeri kaçtı demiş. Hadi gel şimdi biz de yazalım bak. Burada ne görüyorsun? Karenin içinde iki tane nokta. İki tane nokta olunca ne oluyordu? Bak örnekte de gördüğün gibi sonraki sayı taban oluyor değil mi? Bak sonraki sayı hangisi? seksen bir. Önceki sayı hangisi? üç. üç de üs oluyordu. Bak arada ne var? Bölme işareti. Bölmeyi koy. Peki tek nokta olunca ne oldu arkadaşlar? Tek nokta olunca da önceki sayı taban, sonraki sayı üs oluyordu. Bak önceki sayı hangisi noktadan? yirmi yedi. Demek ki benim yirmi yedi tabanımmış. Sonraki sayım yani dokuz ise üssümüş. He, şimdi nereye geldik arkadaşlar? Üslü ifadelerde işlemlere geldik. Peki hocam şimdi buradan biz nasıl işlem yapacağız? Arkadaşlar işlem yapabilmeniz için buradaki sayıları birbirinin cinsinden yazmaya çalışacaksınız. Peki nasıl yazabiliriz hocam diyeceksin değil mi? Bak seksen bir aslında nedir arkadaşlar? üç üzeri dörttür. Tamam, bunu mutlaka bilmeniz gerekiyor zaten. seksen birin üç üzeri dört olduğunu mutlaka bileceksiniz. seksen bir üç üzeri dört demektir arkadaşlar değil mi? Ve seksen birin de üzerinde üç var. üçü yapıştır. Bölü demişiz yirmi yedi üzeri dokuz. Peki yirmi yedi neydi arkadaşlar? E, üç üzeri üç değil mi? Evet. üç üzeri üç. Peki yirmi yedinin üzerinde ne var? dokuz. dokuz da üs olarak yapıştır. Şimdi ne oldu? Üssün üssü oldu. Peki üssün üssü olunca ne yapıyorduk arkadaşlar?
Tabanı aynen yazıyorduk. Üstleri çarpıyorduk. dört ile üçü çarp ne yapar? on iki yapar. Yine bölüm var. Ve bakın burada da yine üstün üssü olduğu için tabana aynen yazıyorsun. Üstleri çarpıyorsun. üç çarpı dokuz ne yapar arkadaşlar? yirmi yedi yapar. Evet. Ne oldu bak şimdi? üç üzeri on iki bölü üç üzeri yirmi yedi oldu. Bak şimdi ben sana buradan işlemi daha kolay görmen için bölme işlemini şöyle yapacağım. üç üzeri on iki bölü üç üzeri yirmi yedi. Ha, şimdi nereye geldik? Üslü ifadelerde bölme. Ve hatırlarsan bak üslü ifadelerde bölmede bir kuralımız vardı. Neydi? Tabanların aynı olması kuralı. Bak burada tabanlarımız ne? Aynı, gördün mü? üç üç. Peki üslü ifadelerde bölme yaparken tabanlar aynıysa ne yapıyorduk? Tabanı aynen yazıyorduk. Üstleri birbirinden çıkarıyorduk. on ikiden yirmi yedi çıkart. on iki eksi yirmi yedi ne yapar? Eksi on beş yapar. Demek ki arkadaşlar bizim bu sorumuzun cevabı üç üzeri eksi on beşmiş. Yani Adana cevabı. Evet arkadaşlar, bu güzel soruyu da böylelikle çözmüş olduk. L G S'de karşınıza çıkabilecek tarzda bir soru. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve e, videomuzu arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.